Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün mor yazmamı kullanacağım. Yine her zamanki gibi bu iki yakıştırdığım iki rengimi kullanacağım üst kısmında. Alt kısmında yeşille gittim. Hemen örneğimi göstereyim ve başlayalım. Bu örneği anlatacağım arkadaşlar. Şu üst kısmı farklıydı. Yani tersten yapılmıştı. Yani oya ters duruyordu. Ama ben düz olarak yaptım. Onu söyleyelim başta. Şimdi ilk olarak çimenimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şurayı tamamladım hemen. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 4 zincir aradan girdim ve kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 4 zincir aradan girdim, kapattım. Çimenimizi biraz bu şekilde ilerletelim. Bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 ve toplamda 15 tane yapalım şimdilik. Şimdi 15 tane çimenimiz oldu. Bir tane de boş bir trabzan yapacağım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. 1, 2, 3. bakalım. Evet. 3. çimenimizin şöyle arasından, yani o yuvanın içinde 3 tane çimen kalacak şekilde aradan kapattım.
Sonra bir zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Ve yuvanın içine girerek sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 tane sık iğne yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Bu sık iğnemin en baştakine gireceğim. Evet. En baştaki sık iğneye girdim, kapattım. Ve bir zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Böyle değişik bir yaprak yapacağız buraya. Sonra yine bunun içine de girdim. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim orta kısımda ve aynı yere girdim, kapattım. Sonra yine sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de buraya sık iğne yaptım. Sonra alttaki yuvamızın içine girip yine sık iğne ile kapatıyoruz. Yaprağımız bu şekilde olacak. Sonra buraya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim orta kısımda. Şöyle buraya küçük bir yuva yapacağım. Bu 12 zincirimin ortasına girdim, kapattım. Ve o kalan zincirimi sık iğne ile dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Şimdi yuvanın içine girdim, kapattım. Ve yine yanına bir sık iğne yaptım. Şimdi buraya da 4 tane daha sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Yine oyamın tersini çeviriyorum. 1, 2, 3, 4. sık iğneye girdim, kapattım. Bu yanlarda birer tane sık iğne kalacak arkadaşlar. Bir zincir çektim ve artık düz tarafa döndürdüm. Yine o zincirimin içine girerek sık iğnelerle dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine 6 zincir, 3, 4, 5, 6 ve aynı yere girdim, kapattım. Yine sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de bu tarafa sık iğne yaptım. Ve tekrar alttaki yuvanın içine girdim, bir sık iğne ile kapattım. Sonra başlarken şu trabzanımızı boş bırakmıştık. Onun da arasından girdim, bir sık iğne yaptım. Sonra çimenimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, alt kısmım bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet, alt kısmımız bu şekilde. Evet, şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi orta kısmı yaparken şöyle oyamızın ters tarafından başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak şu yaprağımızın şurada yuva yapmıştık, altı zincirli. Onun içine girmiyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki sık iğneye girdim, kapattım. İpimi oraya sabitledim. Sonra tığıma 3 kez doladım ve ortadaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım.
Sonra arada 3 tane zincir çektim. Tekrar tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Arada 3 zincir çektim. Tekrar tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Arada 3 zincir çektim. Tekrar tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Bu trabzanlarımız 10 tane olana kadar bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle sıkılayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmuş. 3 tane daha yapacağız. Arada 3 tane zincir çektim. Tığıma 3 kez doladım. Aynı yere giriyorum arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 3 zincir. Tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Sonuncuyu yapıyorum hemen. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra hemen buradaki yaprağımızla da bu alt zincirimizin içine değil, hemen yanındaki sık iğneye, çok sıkı yapmışım. Evet, yanındaki sık iğneye yine giremedik. Evet, şimdi oldu. Burayla da birleştirdim arkadaşlar. Sonra bir zincir çekerek artık oyamın düz tarafını çevirdim. Şimdi bu aralarda 3 zincir çekmiştik. Onun içine girdim, bir sık iğne yaptım. Bir tane daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ve aynı yere girdim, kapattım. Yanına yine bir tane sık iğne yaptım. Diğer araya geçtim. Bir sık iğne yaptım.
6 tane zincir, aynı yere girdim, kapattım. Yanına yine bir sık iğne yaptım. Diğerine geçtim. Bir sık iğne yaptım. 6 tane zincir çektim ve aynı yere girdim, kapattım ve yanına yine bir sık iğne yaptım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yanlarına birer tane sık iğne yapıyorum. Orta kısımda da 6 zincir çekiyorum, kapatıyorum. Şu geçtiğim yeri saymıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile geçiş yapıyorum. Onu saymıyorum. Yanına bir sık iğne yapıyorum. Sonra 6 zincir çekip girdim, kapattım ve yanına yine bir sık iğne yapıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Çok da güzel, böyle gösterişli bir oya. Ben hep burada şaşırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, sonuncuya geldim arkadaşlar. 6 zincir çektim, kapattım ve yanına bir de sık iğne yaptım. <clears throat> Ve şu araya da girip bir sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Burada ipimi koparıyorum. Evet, oyamız bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir oya bence. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Ben çok beğendim. Hem değişik alt kısmı, böyle hep bildiğimiz yapraklardan değil, farklı bir yaprak. Ama bence çok güzel oldu gerçekten. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim.
Şöyle ekran resmi almak isteyenler için de şu şekilde. Evet, bu oyamı beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basarak ve bana yorum yaparak destek olabilirsiniz. O güzel yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.